Şimdi size efsane gösteriyi tanıtacağız. Başlayalım. Ferzin Özdoğan. Işıklar açılsın.
Pil ömrüyle kullanıcıyı yarı yolda bırakmıyor.
Şimdi.
Casper Via A dört. dört taksit telefon. Büyük lezzetli, büyük çıtırtılı, büyük keyifli, yepyeni Crispy.
Işıklar kapanıyor. Ferzin Özdoğan sahneden çıksın.
Jacobs Monarch Gold.
Evet arkadaşlar.
Deposu Altın Kılıç Kefir, bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı
Arkadaşlar şimdi geliyor işte ben.
Bu tanesi.
Başlıyorum.
Şok kaliteli, şok ucuz. Mesela Lio Kuru Sele.
Sırada yine Ferzin Özdoğan var.
Çok lezzetli. Sizin için özenle toplandı, doğal yollarla kurutuldu.
Şimdi.
Size de sofrada kapışması kaldı. Lio Kuru Sele sadece şokta.
Öyle bak.
Ferzin Özdoğan biraz konuşun.
Şok kaliteli, şok ucuz.
Doya böyle.
Lio Kuru Sele
Böyle biraz
Işıklar kapansın.
on dört lira doksan kuruş.
da.
Sırada ben varım. Ama bunu sizsiz yapamam. Buraya on bin like gelsin. Ferzin hemen sahneye.
Da da. Şimdi tekrar
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
biraz şöyle. Şimdi böyle.
Şimdi
Şöyle.
Hankook Lastikleri, Real Madrid Global sponsoru.
Böyle.
Şimdi Türk Telekom'lu olmak çok kolay.
Böyle. Böyle.
İnternete girip gönder tuşuna basmak kadar kolay.
Böyle.
Evet, terliklerini giymek kadar kolay. Zil çalınca kapıyı açmak kadar kolay.
Şimdi sen neden öyle?
Bak bol gigabaytlı efsane tarifen kapında.
Arkadaşlar en zoru geliyor.
İşte bu kadar.
Makara ayı.
Online işlemler uygulamasından ya da Türk Telekom nokta com nokta tr'den başvuru formunu doldurarak sen de yirmi dokuz
Ferzin geçme önüme. Önüme geç.
Isıtıyor.
liradan başlayan avantajlı efsane tarifelerden birini seçebilirsin.
Önüme geç. Işıklar kapalı kalsın.
Sen iste, hattını kapına getirelim.
Şimdi yere otur.
Türk Telekom, değerli
Nasıl?
Bu suluğu açacağız.
hissettirir.
Ya sen de böyle duracak ya da ben de böyle duracak.
Lütfen evinizde kalmaya devam edin Türkiye.
Hazır mısın?
İhtiyacınız olan ürünleri evkur nokta com nokta tr'de yirmi dört saat hiç
Evet.
Bu şimdi senin akıtın.
peşinatsız, kredi kartsız artı on taksitle satın alabilirsiniz.
At bakalım. Evet. Seninki buydu ve gelmedi.
Sözleşmelerinizi evde imzalayarak almış olduğunuz ürünlerinizi evinize teslim ediyoruz.
Şimdi sıra bende. Benimki de gelmedi.
Evde kal, sağlıklı kal Türkiye.
O yüzden sıra sende. Şimdi son oyunda Ferzin kazandı bunu.
Ona
Şimdi son oyun.
Vartolu şerbeti destek ve dayanışma
Kartları seçiyorum. İlk olarak bunu bulan kazanır.
yere.
Bunu bulan kazanır ilk olarak.
Dur, dur, ısıtayım.
Şimdi kartları karıştırıyorum.
Atayım bir.
Sonuçları işte ben de hala devam.
Isıtayım atayım mı?
Ne yapacak?
Açsın.
Yani bu adamlar böyle salakmayacaklar.
Işıklar açılsın. Şimdi ilk olarak bunu bulan kazanır.
Her biri.
Saklıyorum. İlk olarak bunu bulan kazanır.
Ya söylüyorum da işte kırk takla atıyor, görmüyor musun?
Tamam.
Öyle görmüşüz. Yani böyle öğrenmişiz.
Hadi bakalım.
Konuşmayı bilmiyoruz ama
Bul bakalım. İlk olarak sen. Dur dur dur, şu görünüyor.
Bak.
Oo, ne yapıyorsunuz lan orada?
Yukarı bilmiyorum.
Ha, sen de buradasın. İyi güzel, ben niye oradayım?
Kapatma.
Telekonferans.
Hmm.
Hangisi?
Bak. Bak.
Sen kimsin?
Evet.
Özgür Hoca.
Bildim.
Hayır şimdi. İlk olarak bunu bulan kazanır.
Ama onu bil.
İkisini bulan.
Tamam.
Bizim aramızda bir iletişim problemi var.
Ama bakma.
Tamam. Şu oraya bakıyorum sana.